Biri bir denesin bakayım ya. Chat.
Bir deneyin bakalım nasıl atılıyormuş ya.
Atın bakalım bir, bir B T C atın ya.
Şu bir şöyle bir Binance'ten deneyin.
Bir, bir tane.
Başka neresi vardı?
<laughs> Coinbase var. Şey var.
Coinbase.
Ee, F T X var.
Para bimine var.
Yok şey Paribu.
Ha, Paribu. Bir deneyin bakalım hepsini ayrı ayrı ne oluyormuş.
T R C yirmi ile en hızlı şekilde göndermek için T R X mi koysaydın coin'lere reis? E, T R C yirmi şeyi var zaten aşağıda e, ekstradan hani manuel yollamak için de U S D T için T R C yirmi e, wallet kodum var. Ama orada e, ekranda çıkmayabilir işte bağışınız.
Evet, bak ben şimdi chat'e yazı yazacağım. Bak bende ne var.
Bu arada gold oldum artık neyse.
Dur bakayım.
Bu arada gold oldum. Yakında Ferit'i geçerim Valorant'ta. Günde üç maç ataraktan e, Ferit'i tıtten halletmeye e, adaylığımı da koydum.
Cidden.
İster B B L gelsin. B B L'in ana ekibi de gelebilir. Bizim için hiç fark etmez. Bundan sonra
Ferit istifa.
Valorant'ın Twitch sefiri benim.
Ferit İstifa.
Ferit istifa.
Bir gelmediğin ora vardı amına koyayım. Bir bırak da bari bura bizim olsun Ahmet ya. Bir salla. Biraz da bi- bize alan bırak amına koyayım. Her alanda ya adam. Siyaset alanına ya da girdi şimdi.